Kimse dünya niçin bu hale geldi demesinler. Kesinlikle. Allah rızası için birileri bir şey yaptığı zaman her yerden aynı anda vahşi yaratıklar gibi saldırıyorlar. Son senaryoyu size göstereceğim. Zulüm ve virüs ve virüsten öteye garip ölümler başlayacak dünya genelinde. Nasıl olduğunu ben size göstereceğim. Demin yukarıda suyun içinde çalışıyordum. Ayakkabım delik olduğu için su çekti. Kapalı alanda kaynak yapmak zorunda kalıyorum. Kaynağın dumanı herkes bilir. Çok zehirli. Yani gözünü kaynak almazsa dahi mutlaka dumanı gözüne kaçtı mı beynine vurur ve zehirler insanı. Bakın bu ayakkabım delik ve demin su çekti. Ayaklarıma, karnıma sancı girdi. Çorabım ıslandı. Bunlar neden oluyor ben size anlatayım. Bakın yukarıdan en üst kattan buraya su geliyor. Bakın göstereyim. Şehitlerin anısına yer. Sanki binada tavan yok gibi göstereceğim size, bakın. Bakın su nereden geliyor gördünüz mü? Bak. Bütün binanın kolonları çürümeye başlamış. Yani bu bina, bu tamir edilmediği takdirde bu bina komple çöker. Şimdi size anlatacağım. Bakın her taraf su içinde. Burayı da göstereyim. Her tarafını yaptım buranın. Ne yazık ki Dyson almam gerekiyor. Bakın Dyson. Yani Dyson herkes bilir. Bu binanın her yerini yaptım. Sadece vitrini yapamadım ve oradan bakın su geliyor her taraftan binaya. Şimdi ben burayı yap, yani Allah nasip ederse normalde param geldiğinde binayı yaparım. Müslümanla gayrimüslim arasındaki fark bu. Düşmanın dahi olsa emanete hainlik yapamazsın. Sabah kahvaltısını yaptım. Yiyecek bir şey yok diye şeker hastasıyım. Reçel yemek zorunda kaldım. Ekmek bitti. Ekmek alamıyorum. Sağ olsun arkadaşım biri gizliden biraz gıda maddesi getirdi. Makarna pişireyim diyorum. Salça yok. Pilav yapayım diyorum. Sade pilav. Şehriye bitmiş. Ve tam yirmi sekiz yıldır bu şekilde. Ve şu anki acılarımız bunlara neşe kaynağı oluyor. Peki hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimiz ne diyor? Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir. Bu zulmü niye yapıyorlar? Sizi satmadım diye. Devletimi, milletimi satmadım, dinimden, imanımdan vazgeçmedim diye. Kimin rezilliği çıksa direkt devlet, millet destek veriyorsunuz.
Ve onlar hastalığını, pisliğini size ve dünyaya bulaştırmaya başladı. Hepiniz akıl sağlığını yitirmeye başladı. Yukarıda suyun içinde çalışmaya çalışıyorum. Ve ne yazık ki şu an yaptığım Türk bayrağının standını iki bin on dokuzda Cenab-ı Allah ebabil kuşlarını Mekke'ye gönderdi. Bu savaşı bitirin, buradan öteye insanlık kaldıramaz diye. Peki bu hakikati bu ülkeden vatansever biri çıkardığını ve dünya genelinde duyulduğunu farz edelim. Cenab-ı Allah azametimle sizi yok edeceğim, bu savaşı bitirin. Hakikati açıklasalar Alanya'da Süleymancı itleri geri çekilecek. Allah rızası için orayı yapacağım. Aylık bir buçuk trilyon. Ee, hemen diyorlar atma Recep diyorlar. Ya ufakçılar büyük hadiselerden ne anlar? Adam burnunun bokunu ufak ufak hak demiyor, hukuk demiyor, çalıyor, çırpıyor. Kendisine ve sevdiklerine hayat verdiğini zannediyor. Anlatayım size. Saf deri, bak saf deri, işte bunu da göstereyim. Saf deri vazolar tanesi bin lira o zaman. Normal ucuz olan laylondan yapılmış deriler de vardı. on beş yirmi lira. Saf deri. Bunun modelinde bir saf deriyi düşünün. Tanesi bin lira. Muğla tarafında o kadar zengin oteller vardı ki zengin sahipleri, bakın suya su geliyor, gördünüz mü? Sadece Dyson alamıyorum. Çok pahalanmış. Camların etrafına, vitrine Dyson çekmem gerekiyor. Su sızdırmazlığı. O da yok. Ondan dolayı su geliyor. Bir tanesi bin lira. Lüks vazo. Kristalden yapma. Adamın ıı, her otelinde iki bin altı yüz odası var. iki bin altı yüz, iki bin beş yüz. Adamın on tane oteli olan adamlar vardı. Muğla tarafında, Feke tarafında. Adam bir siparişe iki bin altı yüz tane sipariş veriyor. Tanesi bin lira. Üf diyeceksiniz, iki bin altı yüz bin lira yani milyon trilyon bilmiyorum da iki, e, iki buçuk trilyon para. on beş günde bu ve tek bir yani iki personelin yapacağı şeydi. Ve bu adamın on tane oteline e, her bir odası iki bin beş yüz iki bin altı yüz odalı, hepsine aynı siparişi verdiğini düşün. Trilyonu geçti o, bir haftada. Ha? Ben bu parada değildim. Bu ülkede ne öksüz dediler, ne yetim dediler, ne mazlum dediler, ne hak dediler, ne hukuk dediler. bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırla resmen can pazarı yaşattılar ve hatta bunlar da şehitlerimizin kanı. Zalimlere karşı gelirken şehadet şerbetini içtiler. Oraya Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelecek. Kim ne halt diyorsa yesin, kimse bilmeyecek. Onu size bağışlayacaktım. Bu ülkeye bağışlayacaktım. Çünkü bu ülke yüz binlerce bu vatanın evladının ahını, yüz tane ülkenin ahını alamaz. Orayı sadaka olarak bırakarım. Nereden geldim? İşkencelerle öldürülmek istendim. Dinimizin yüceliği bu. Kişilere bakamazsın. Kutsal emanetlerin neyse odur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde münafıklar var diye Peygamber Efendimiz'i bırakmak mı gerekiyor? Bu insanlar dininden imanından olmak için bir takım bahanelere sarılıyor. Ve orayı bağışlayacaktım ve memleketime gidecektim. Bu durumu bilenler, bırak bu millet şerefsiz, bu millet günahkar diyenlere ölümüne destek veriyorsunuz. Örneğin bu bina. Yukarıdan su bastı, her tarafı su aldı. Ayakkabım delik. Kira günü geldiğinde kesinlikle kesinlikle bir sefere mahsus aksatmıyor. Burayı yaparken bile adam dedi ki ne, bura bitsin ondan sonra kontratı yenileyelim. Bir kontrat yaptık. Gelmedik buraya, bir takım olumsuzluklar öğrenince çaresizlikten geri döndük. Ve bura bittiği gün kontrat imzalanır dedi. Yenileriz. Ne yazık ki ben burayı bitirdim. Çalıştım, malzeme getirdim. O zaman zarfı içinde cebimdeki parayı bile aldılar. Ve üç gün burada aç yattım. Şekerim düştü, burada bayıldım. Cebimdeki parayı aldılar ve buraları yapıldı. Şimdi yukarı da aynısı olacak. Şimdi binayı yapmazsam inanın bir usta getirecek, dünyanın parasını alacak. Dünyanın parasını alacak. Diyecek bu bina çökecek, kolonlar su çekiyor. Kolonlardaki demirler, memirler çürüyüp patlayacak ve bina olduğu gibi çökecek. Ne? Dünyanın parasını isteyecek. Yapabilecek mi? Yapamayacak ki. Ezbere bir şeyler yapacak. Daha önce de getirmişler. Dünyanın parasını almışlar. Adam demiyor kardeşim sen yukarıyı yapamıyorsun. Bir ufak yeri yaptın. Allah yardımcımız olsun. Bir kutu boya yüz liraya ulaştı ya. Demiyor bir iki aylık kiradan vazgeçelim. Sen yukarıyı tamiratını yap. Yukarı bitsin. Ondan sonra kirasını alak. Demiyorlar. Diyemiyorlar. Biz ne kadar iyi niyetliysek karşıdakiler o kadar kurnaz ve çok kâr ediyor. Biz insanlığımızdan vazgeçmiyor. Akrepler akrepliğinden vazgeçmiyor. Akreplerin meselesi çok güzel bir mesele. Bütün insanlara, insan olmak isteyenlere, yeryüzünde huzurlu bir şekilde yaşamak isteyenlere, İslam dininin insana layık olduğu değeri bulmak isteyenlere büyük bir ibretlik meseledir. yirmi yerde anlattım, yirmi birinci yerde de anlatayım. Eskiden çok büyük Allah dostları çok güçlü çınar ağaçlarını yetiştirirlerdi. Temel bilgiyi verirlerdi. Yargı, emniyet, askeriye, din adamları, devlet büyükleri temel bilgiyi almadan resmen vahşet sergilerler. Temel bilgi her şeyin temelidir. O olmadan kesinlikle bugün yargı, emniyet, askeriye bütünlüğünü bozuyor. Resmen can pazarı. Neden? Bu oturduğu makamın ne derecede ciddi olduğunu, kalemini haklı yazdan yana yazdığında bu ülkeye rahmet, zalimlere destek verdiğinde azap ve bedeli bu vatanın evlatları olduğunu bilen bir yargı mensubu kalemini yanlış çeviremez. Çünkü sonunda başkasının hayatını bitirip kendi ve sevdiklerinin hayatını bitir, bitirdiğini anlar yani o makamdayken. Ama şimdi öyle değil. Geride bedel ödüyor, kimse kalmadı. Yarın herkes bedel öder. Her neyse, Ee, gerçek Allah dostları, şimdiki hocalara, imamlara bakmayın. Cenazeden bu kadar, mevlütten bu kadar, maaş sabit, o lojmanım var, şuyum var, buyum var. Cenazeden bu kadar. Ve onun haricinde camiyi de kötü konumlarda kullananlar hariç Allah'ın evini kerhane olarak bile kullananlar var şu an. Yanlış duyma. Ya diyin AK Parti, ya bırakın AK Parti, AK Parti ne kadar vatansever kişiler varsa katliamı için bilerek başa getirildi. Neyse mübarek diyor ki ne diyor? Evladım diyor, İslam dini talebelerini toplamış, temel bilgiyi verecek. Temel bilgiyi alan kişiler kesinlikle sarsılmazlar. Ne olursa olsun. Şeytan ne vaat verirse versin kesinlikle zerre miktar tenezzül etmezler. Çünkü temel bilgiyi almışlar. Öldüreceğini bilsen devletini, milletini, vatanını satmaz, dininden, imanından vazgeçmez. Evlatlarım diyor, bu yol o kadar yüce bir yol ki diyor. En emin yol Muhammedül Emin'in yolu. Bunun rehberi Kur'an, sünnet, hadislerdir. Yalnız ilk adımınız, insanlar size ne kadar kötülük yaparsa yapsın, siz o kadar iyilik yapacaksınız. Hemen talebelerden biri, evla, e, hocam hocam diyor, izniniz olursa ben bir misal anlatmak istiyorum. Buyur anlat evladım diyor. Büyük bir Allah dostu diyor, bakıyor suyun içinde akrep. Suyun içinde olan da sizsiniz, akrep olan da sizsiniz. İyi dinleyin. Normalde gerçek dört dörtlük Müslüman olsanız ucu bucağı olmayan deryada yüzen balıklar olursunuz. Şimdi pis, pis suyun içinde yüzmeye çalışan balıklar, temiz suyun içinde de akreplersiniz. İnşallah bunu anlayan olur. Anlarsa çok ağır bir anlamı var. Pis suyun içinde yüzmeye çalışan balıklar sizsiniz. Su, temiz suyun içinde boğulan akrepler yine sizsiniz. Art niyeti anlatmak istiyorum bundan. Neyse diyor, bir Allah dostu bakıyor ki suyun içinde akrep boğulduğunu görüyor. Dayanamıyor, akrebi kurtarmaya çalışıyor. Ve akrep onu sokuyor. Canı yanıyor. Çevresindeki insanlar yetişiyor. Ve arkasına tekrar bakıyor ki akrep yine suyun içinde, yine boğuluyor. Ve tekrar akrebi kurtarmaya çalışıyor. Şunlar ne kadar güzel. Ve akrep tekrar akrepliğini yapıyor, sokuyor. Ve canı yanıyor. İnsanlar yine yetişiyor, kurtarıyor mübareği. Üçüncüsünde de tekrar bakıyor, akrep suyun içinde ve yine boğulduğunu görüyor. Ve dayanamıyor. Yine kurtarmaya çalışıyor. Yine akrep akrepliğini yapıp mübareği sokuyor.
Üçüncüye iki anlattım. Bu üçüncü belki yanlışlıkla üç sefer anlatmış olabilirim. Onu çelişki olarak kabul etmeyin. Çünkü şu an canım öyle bir yanıyor. Gözlerim yukarıdaki havasızlıktan duman gözümü yakıyor. Boğazımı, genzimi yakıyor. Gıda olarak normalde mandalina, gıdalı bir şeyler yesem vücut toparlar. O da yok. Normalde yoğurt, ayran, süt içmem lazım. O da yok. Ya salça yok. İşte şey yapmaya, makarna pişirmeye, her neyse. Oradakiler diyor ki sen ne yapıyorsun diyor. Her bu akrebi kurtarmak istediğinde akrep seni sokuyor diyor. Mübarek de diyor ki ne diyor? Akrepler akrepliğini yaparken biz insanlığımızdan vaz mı geçelim? Vazgeçtiğimiz gün kıyametin koptuğu gün. Ve mübarek diyor ki ne evladım diyor, git diyor bana bir akrep getirin böyle en zehirlisinden. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ne, gerçek alimlerin kanı zehirdir. Biz onlardan mıyız, değil miyiz? Ve getiriyorlar, mübareği elinin üzerine katıyor ve akrep yine akrepliğini yapıp sokuyor ve akrebin kendisi ölüyor. Mübarek sohbetine kaldığı yerden devam ediyor. Evlatlarım diyor. Yani o bahane attı talebe, o bahaneyi sildi mübarek. Tekrar devam derse, bugün hepsinin her tarafı bahane. Ve tekrar diyor ki ne diyor? Evlatlarım diyor. İnsanlar size ne kadar kötülük yaparsa siz o kadar iyilik yapın. Öyle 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 içinizdeki benlik erir erir erir, hakkın kendisi var olur. Ve insana layık olduğu değerle buluşur. Ölümüne insanlığa hizmet edersiniz yüce bir makam için. Bakın ne güzel temel bilgi verilmiş. O talebeleri öldürseniz, tutup da şucularla bucularla anlaşma yapıp o cami Allah'ın evi, cami Allah'ın evi kirletir mi? Yok. Kötü konumlara kullanır mı? Yok. Zulme kullanır mı? Yok. Öyle bir imam, öyle imamlara ihtiyacımız var şimdi. Ama yok ki. Ebabil kuşlarını Cenab-ı Allah gönderdi. Burayı da dağıtmayın dedi. Hakikati açıkla. Hakikati açıklasalar idam edilirler. Açıklamasalar virüs ve oradan öteye felaketleri doksan üçlerde, iki bin yılında, iki bin yedi ve iki bin on sekizde biliyorlar. Ve bile bile kendilerini ve sizi günahlarına kurban edip yok ediyorlar. İçinizde salih Müslümanlar varsa vatansever, buraya gelmesi yeterli gelir. Ve çıkan hak ve hakikatle bu ülkenin ve dünyanın gidişatı değişir. Savaş biter ve dünya genelinde o hakikati çıkaran kişinin yanına gelirler. Bütün din adamları.
Ve insan, insana layık olduğu değeri veren din, tek din İslam dini olduğunu ve bütün dünyanın boş olduğunu, teknolojide yüz yıl geride olduğumuzu, bin dokuz yüz doksan ikide biten savaş hala devam ediyor ve bunun bedeli, faturası bütün insanlık yok olacak. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.